Şimdi bu e, kalem benim için kalem fiyatı önemli değil diyenler için değil tabii bu video. Kalem, e, çocuklar sürekli bu kalemleri eğitim döneminde harcıyorlar ve çok para gidiyor diye düşünüyorum bu kalemlere. Bazı bütçeleri zorluyordur. Onun için bu kalemlerin israf olmamasıyla ilgili çok önemli bazı bilgiler vereceğim. E, çünkü çocuklar kalemleri kullanırken yanlış kullanıyorlar. Genellikle ilkokul çocuklarına H B kalem tavsiye edilir. H B kalem şurada vardı bir tane, şu mu? H B kalemleri orta sertlikte kalem olduğu için genelde ilkokul, ortaokul çağındaki çocuklar, lise çağındaki çocuklar eğer özel amaçlı kalemler kullanmayacaklarsa, yani resim falan çizmiyorlarsa genelde orta sertlikteki H B kalem. Şimdi bunun daha iki sert olanı var, iki B, iki H olanı var. E, dolayısıyla daha sert kalemler de var. Bir de yumuşak kalemler var. Nedir onlar derseniz bakın. Boya kalemleri yumuşak kalemdir. Uçları yumuşaktır bu kalemlerin. Bir de özel amaçlı üretilmiş kalemler var. Onlar da işte şurada gördüğünüz gibi iki B, dört B, altı B falan diye gider. Bakın çeşitli kalem tıraşlar var. Bakın çapları farklı. Bunların hepsi belli bir sebep için bu şekilde üretilir. Bakın delik büyük, delik küçük, delik orta. Bakın görüyor musunuz? Fark. Hepsinde farklı delikler vardır. Bir de fark, bakın büyük ve daha küçük. Şimdi bunların amaçları farklı. Neden böyle üretiliyor? Çünkü kalemler farklı. Boya kalemleri yumuşaktır ve kısa açılması gerekir. Çünkü uzun açarsanız ucu çabuk kırılır. Kalın kalemler kalın kalem tıraş gözünde. Bu zaten belli. Şu kalem iki B, daha yumuşak bir kalem. Bakın şu kalem dört B. Çok yumuşak. Bakın neden böyle yapılıyor bu kalem tıraşlar? Özellikle yumuşak kalemleri kısa açar kalem tıraşlar. Neden kısa açar? Çünkü yumuşaktır ve çabuk kırılır. Bakın şu mesafe on milimdir. Boya kalemlerinde ve yumuşak kalemlerde. Bu aynı zamanda bakın şöyle şu yumuşak kalemde de görüldüğü gibi on milimdir. Bakın H B yazıyor üzerinde. Bunu uzun açabilirsiniz. Bakın on üç milim açılır bu. Bunu uzun açan kalem tıraş şu bölümü on üç milim açar. Bakın kumpasla kontrol edelim. Bakın. Bakın on üç milim. Şimdi bu altı B bir kalem. Bakın kısa açacağım şimdi ben bunu. Görüyor musunuz? Bakın kısa açıyor. Bu bakın kalem kısa açıyor. Görüyor musunuz? Bakın. Şimdi bu H B'ydi. Bakın aradaki farka bakın. Görüyor musunuz? Kısa açıyor. Dolayısıyla farklı bir kalem tıraş kullandığımızda ucunun kırılmasına sebep olur. Bu yüzden de israf olur. Sürekli kırılır uçlar, e, kalemi çabucak bitirir. Diyelim ki şu kalem tıraşla bu kalemi açacağız. Eğer siz bunu sala, böyle salmalı yaparsanız ucu kırarsınız. Çok merkezinde döndürmeniz gerekiyor. Bu da önemli bir konu. Hoşça kalın.